Mehmet Yılmaz, Erdoğan, hassasiyetinde ne kadar samimi? Madem aileyi korumak istiyorsunuz, aile birliğinin kuruluşundan itibaren sağlam bir zemin üzerinde yükselmesinin şartlarını yaratın. Anayasaya on sekiz yaşından küçük evliliği yasaklayan bir hüküm ekleyin. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun başörtüsü kanunu pasını gole çevirmek için bir anayasa değişikliği gündeme getirdi. Değişiklik teklifinde başörtüsü ile hiç ilgisi olmayan aile maddesi de var. Teklif kabul edilirse, T C Anayasası, evlilik birlikteliğinin sadece kadın ile erkek arasında yapılabileceğini hüküm altına alacak. Böyle yaparak aile kurumunu koruyacağını iddia ediyor. altı yaşında bir kız çocuğunun tarikat içinde evlendirilmesi ile ortaya çıkan rezaletin ardından Erdoğan, partisinin ileri gelenleri ve eşi de dahil olmak üzere A K P politikacıları önce biraz utangaç bir ifadeyle, sonra da daha açık ifadelerle bu durumu eleştirdi. Erdoğan, ülkemizde reşit yaşa ulaşmadan evlilik gibi hususlardaki hassasiyetimizi biz kimseye sorgulatmayız gibi iddialı bir cümle de kurdu. Bunu söyledi çünkü kamuoyunun her kesiminden yükselen tepkiye kayıtsız kalamazdı. Şimdi, aileyi korumak için, hazır anayasada değişikliği yapılması istenirken, bu tepkiye de yanıt verebilir. Böylece, reşit olmayan yaştaki evliliklere karşı çıkma hassasiyetinin derecesini de test etme olanağı bulabiliriz. on dört Ekim bin dokuz yüz seksen beş günü resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren Kadınlara Karşı Her Türlü Ayrımcılığın Önlenmesi Uluslararası Sözleşmesi'nin on altı nokta iki maddesi bu konuyla ilgili. Madde şöyle, çocuğun erken yaşta nişanlanması veya evlenmesi hiçbir şekilde yasal sayılmayacak ve evlenme asgari yaşının belirlenmesi ve evlenmelerin resmi sicile kaydının mecburi olması için, yasama dahil gerekli tüm önlemler alınacaktır. Bu T B M M tarafından onaylanarak yürürlüğe girmiş bir uluslararası sözleşme olduğundan, hükümleri anayasa hükmü kadar anlamlı. Ama bakarsınız yarın bir pedofil iktidara gelir ve tıpkı İstanbul Sözleşmesi'nden bir kararnameyle çıkılabildiği gibi bu anlaşmadan da çekilebilir. Onun için gelin bu hükmü anayasaya da taşıyın. Madem aileyi korumak istiyorsunuz, aile birliğinin kuruluşundan itibaren sağlam bir zemin üzerinde yükselmesinin şartlarını yaratın. Anayasaya on sekiz yaşından küçük evliliği yasaklayan bir hüküm ekleyin. Erdoğan on iki Aralık'ta kabine toplantısının ardından yaptığı konuşmada, ülkemizde çocuklara yönelik taciz, tecavüz, reşit yaşa ulaşmadan evlilik gibi hususlardaki hassasiyetimizi biz kimseye sorgulatmayız, dedi. İç düşman yaratma planı A K P'nin anayasa değişikliği teklifi, Türkiye'nin gündemine hiç gelmemiş bir meseleyi anayasa hükmü haline getirmeyi amaçlıyor.
Bu değişiklik teklifi kabul edilirse, şu anda eşcinseller dahil kimsenin talep etmediği eşcinsel evliliği konusunun bir daha gündeme gelebilmesi için anayasa değişikliği gerekecek. Günün birinde milletin çoğunluğunun böyle bir talebi desteklemesi halinde, anayasanın bu hükmünü değiştirmek zor olur diye düşünüyor olmalılar. Böylece halkın iradesi üzerinde geleceğe yönelik bir vesayet tesis edilecek. Erdoğan muhafazakar bir politikacı, dünyanın her yerindeki muhafazakarlar gibi hareket etmesinde bir tuhaflık yok aslında. Ama bunu muhafazakarlığından değil, artık kaybedeceği çıplak gözle bile görülebilen seçim nedeniyle yapıyor. Bunun altılı masada bir ayrışmaya yol açabileceğini hesaplıyor ancak bu onun için ikinci derecede bir kazanım sayılabilir. Asıl amaç, toplumun bir kesimi için bir düşman yaratmak ve o düşmanla savaşan Zaloğlu Rüstem olarak oy toplayabilmek. Erdoğan için yarattığı düşmanların kimler olduğunun çok bir önemi yok. L G B T İ K artı bireyleri ötekileştirerek, kendi otokratik yönetimi için ihtiyaç duyduğu düşman gruplar yaratma hedefini gerçekleştirme derdinde. İşsizlik, pahalılık, geleceğe ilişkin ümitlerini kaybetmek gibi nedenlerle öfkelenenlerin, tepkilerinin kendisine yönelmesini engellemek istiyor. Bunun için o kitleler için düşmanlar yaratmanız gerek. Bunlar, üst akıl gibi, Yunanistan, A B D vesaire gibi dış düşmanlar da olabilir ancak içerideki düşman, otokratlar için deyim yerindeyse tadından yenmez. Stokçu, zamcı üç harfli marketler, bu ihtiyacın sonucu. Kimseye bir zararları olmayan, zaten bu ülkede kendilerini açıkça ortaya koymaktan bile çoğu zaman imtina eden L G B T İ K artı bireyleri ötekileştirip, düşmanlaştırarak kendisine bir hedef daha yaratmak istiyor. Freud, insan kalabalıklarını tutkuyla bir araya getirmek daima mümkündür. Yeter ki onlara öfkelerini kusabilecekleri başka kalabalıklar gösterin, diye yazmıştı. Erdoğan bunu gayet iyi bilen bir lider. Otokratlar, halkı bu tür tehditlerin varlığına inandırarak, taraftarlarını birleştirmeyi iyi bilirler. Kitlelerin öfkesi yer değiştirir, esasen rejime yönelmesi gereken öfke, böyle hayali düşmanlara yönelir. Bölücü bir taktiktir ve toplumlarda derin acılara da yol açabilecek kadar da tehlikelidir. Ama bunlar Erdoğan'a vız gelir, tırıs gider. Onun tek derdi seçimi yeniden kazanabilmek. Bu arada birçok masum insan üzerlerine yönelen öfke nedeniyle acı çekebilirmiş, başlarına bir şeyler gelebilirmiş umurunda bile değil. Onur Yürüyüşü Taksim Meydanı. Mehmet Y. Yılmaz kimdir? Mehmet Yakup Yılmaz, bin dokuz yüz elli altı yılında Malatya'da doğdu. İlkokulu Antalya Devrim İlkokulu'nda, ortaokul ve liseyi parasız yatılı olarak Denizli Lisesi'nde okuduktan sonra Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi İktisat ve Maliye Bölümünden bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında mezun oldu. Gazeteciliğe S B F öğrencisi iken bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Ankara'da Mehmet Ali Kışlalı yönetimindeki Yankı dergisinde başladı.
Derginin Yazı İşleri Müdürlüğü görevini de bir süre yürüttü. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesi öncesinde Türk İş'e bağlı Yol İş Federasyonu ve Y S E İş Sendikalarında basın müşaviri olarak görev yaptı, sendika gazete ve dergilerini yayınladı. Askerlik görevini Kara Harp Okulu'nda tamamladıktan sonra İstanbul Gelişim Yayınları'nda mesleğe döndü. Gelişim Yayınları'nda Erkekçe ve Bilim dergilerinin Genel Yayın Müdürü Yardımcılığı ve ardından Gelişim T V dergisi Genel Yayın Yönetmenliği görevlerinde bulundu. bin dokuz yüz seksen beş yılında Hürriyet'e geçti ve Hürriyet Dergi grubunu kurdu. Tempo, Blue Jean, Playman gibi dergileri yayınladı. Daha sonra Dönemli Yayıncılık Genel Müdürlüğü görevine getirildi. Ercan Arıklı ile birlikte Dönemli Yayıncılık'ın bir numara yayıncılıka dönüşmesi sırasında genel müdürlük görevini üstlendi. Aktüel, Kozmopolitan, Penthouse, Oya gibi dergilerin kurucu genel yayın müdürü oldu. Bugüne kadar otuzu aşkın derginin kuruculuğunu yaptı. bin dokuz yüz doksan beş yılı başında Posta gazetesini yayınladı. Aynı yılın sonunda Fanatik gazetesini, bin dokuz yüz doksan altı yılı sonunda da Radikal gazetesini kurdu, genel yayın müdürlüğünü yürüttü. iki bin yılında Milliyet gazetesi Genel Yayın Müdürlüğü görevine getirildi. Bu görevi beş virgül beş yıl sürdürdükten sonra Doğan Burada Dergi grubunun C E O'luğu görevini üstlendi. iki bin beş yılından iki bin on sekiz Eylül ayına kadar Hürriyet gazetesinde köşe yazarlığı yaptı. Ekim iki bin on sekizden itibaren T yirmi dörtte yazmaya başladı. Gazete köşe yazılarından derlenen Kırmızıyı Seçtim, Aşk Mavinin Altındaydı, Benden Selam Söyleyin Bütün Aşklarıma, Aşktan Sonra Hayat Var Mı, Şaşırma Duygumu Kaybettim, Hükümsüzdür isimli kitapları yayımlandı. Aşk Her Şeyi Affeder Mi isimli uzun hikayesi de kitap olarak yayınlandı. Türkiye medyasında en çok yayın başlatan gazeteci olan Mehmet Y. Yılmaz, güncel politik gelişmelerin yanı sıra, deneme tarzındaki yazıları ile futbol üzerine yaptığı yorumlarıyla da biliniyor.